Gençlik Derneği Genel Merkezi'ne çok teşekkür ediyoruz. Başı dik, alnı secdede, ahdine vefalı, peygamberine sevdalı, bireysel, toplumsal ve kurumsal her alanda iyinin, doğrunun, güzelin hakim olması, güzelin hakim olmasını kendisine şiar edinen bir gençliğin yetişmesi için çalışan Anadolu Gençlik Derneğimizin İzmir Şube Başkanı Fatih Yılmaz Bey'i selamlama konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hepiniz hoş geldiniz. Kutlu doğum etkinlikleri kapsamında yaptığımız bu güzel faaliyetimizde sizleri aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Başta Saffet hocamız olmak üzere tüm kıymetli misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu programı tertip eden, bugüne kadar tanıtım faaliyetlerini yapan, biraz sonra da program içerisinde görev alacak olan, sizlere sunumlar yapacak olan genç kardeşlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anmak üzere burada toplandık, bir araya geldik. Bizler 40 senedir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tüm programlarımızın merkezine almış bir teşkilat olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Başta her zaman anlattığımız gibi üniversite kayıt çalışmalarımızdan, evlerimizde, yurtlarımızda kalan öğrencilerimize yönelik yaptığımız haftalık sohbetler, kantin muhabbetleri, eğitim faaliyetleri, konferanslar, seminerler, hepsinin merkezinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Bütün Allah rızası için yapılan bu çalışmalar sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yakışan, onun örnek hayatını uygulamaya çalışan ve bu düstur üzere memleketine, vatanına, milletine faydalı evlatlar olarak yetiştirmek üzere yaptığımız faaliyetlerdir. Geçtiğimiz yıllarda yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anmak adına Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız Siyer-i Nebi yarışmamız devam ediyor. Mekke'nin fethinde yüzlerce salonda Türkiye genelinde yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anıyoruz. Yaptığımız kış etkinliklerinde, yaz etkinliklerinde yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatını ortaokullu ve liseli kardeşlerimize anlatmaya, onların idrak etmesini sağlayacak noktaları getirmeye çalışıyoruz.
Çanakkale Zaferi'ni her sene kutluyoruz. 250 bin şehidimize 250 bin hatim okurken yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatını gençlerimize anlatıyoruz. Kutlu doğum programları dediğimiz, bugün de kutlu doğum programı olarak programını yapmak üzere bir araya geldiğimiz bu programları da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anmak üzere yine Türkiye'de ilk defa yapan bir teşkilat olarak Rabbimize hamdü senalar ediyoruz. Mayıs ayında Diyarbakır'ın fethinde yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve onun 500'e yakın ashabını anıyoruz. Mayıs'ın sonunda İstanbul'un fethinde yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, onun kutlu askeri Sultan Fatih'i ve onun hadisine mazhar olmuş tek tek bütün neferlerini anıyoruz. Mayıs ayından sonra yine biraz önce bahsettiğim yaz etkinliklerinde on binlerce gencimizle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yakışır, onun hayatını örnek alan bir nesil yetiştirme adına yaz etkinlikleri çalışmalarımızı yapıyoruz. Geçtiğimiz ay on binlerce gencimizle yine Çanakkale'ydik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı andık. Bugün yine aynı aşk ve azimle, gayretle burada bir araya geldik. Toplantımız, konferansımız, sohbetimiz hayırlara vesile olsun. Son olarak biraz önce tanıtım sinevizyonumuzdan sonra Birikim Hayat Koleji ile alakalı kısa bir sinevizyon izlediniz. Geçtiğimiz ay burada Çanakkale Zaferi'ni anma programı yapmıştık. O programda bu sene mevcut yapımıza ek olarak 5 tane yeni yurt projemiz olduğunun müjdesini vermiştik. Bu çalışmalarımız mütevelli heyetlerimizin kontrolünde devam ediyor. Ve hemen ardından 2 tane dedim ki size sürprizimiz, müjdemiz olacak Allah'ın izniyle. Bugün o iki müjdeden bir tanesini açıklamak üzere yine Rabbimize hamdü senalar ederek, Allah'a sonsuz şükürler ederek karşınızdayız. Birikim Hayat Kolejimiz bundan birkaç sene evvel İstanbul'da açılan ve geçtiğimiz yıl Türkiye'nin en teknolojik okulu seçilen bir kolej. Ömer Faruk Yelkenci de bizim geçtiğimiz yıllarda Birikim Kolejimizin genel müdürlüğünü yapan kişi, şu an Milli Eğitim Bakanlığı Özel Okullar Genel Müdürü. Allah'ın izniyle dün yaptığımız bir anlaşmayla İzmir'imizde 2015-2016 öğretim yılına yetişmek üzere, yani önümüzdeki sene başlamak üzere Birikim Kolejimizi açmak için gerekli bütün anlaşmaları yaptık. Allah nasip ederse 11.000 metrekareye yakın kapalı alanı olan, toplamda 15.000 metrekare olan, 1500 civarı öğrenci kapasitesi olan anaokulundan liseye kadar ve fen lisesiyle birlikte havuzundan konferans salonuna kadar Tam donanımlı, teknolojik, son model bir kolej seneye Birikim İzmir Koleji olarak hayata geçecek. Allah'ın izniyle. Birikim Koleji de bu arada 20 senelik geçmişi olan, mevcut hali hazırda 4 tane kampüste 12 tane okulu olan donanımlı bir birikime sahip geçmişi olan okulumuz. Allah bütün bu yaptığımız çalışmalarda, açacağımız yurtlarda, seneye açılacak olan kolejimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yakışır, onun hayatını örnek alan ve Allah'ın izniyle önümüzdeki yıllarda bu millete, İslam'a, ümmete hizmet edecek olan yeni nesiller yetiştirmeyi Rabbimiz bizlere nasip etsin. Allah hepinizden razı olsun, geceniz hayırlı olsun.